Makine adam kalbi üstümüzden milyonlarca mil ötemizde haykırarak izleyecek. Belki de tüm Black Mirror 6. sezon bölümleri arasında en karanlığı olan Beyond the Sea bölümünde uzay teknolojisine retrofütüristik bir bakış vardı ve sonunda bir değil iki büyük kan banyosu yaşandı. Evet, gerçekten korkunçtu. Bu Black Mirror sezonu önceki sezonlardan farklı bir bakış açısına sahip. Bu sezonda teknolojiden çok insanın doğası ele alındı. Ve ne diyebilirim ki, son iki bölüm hariç hepsini büyük bir zevkle izledim. Favori bölümümün hangisi olduğunu tahmin etmek zor olmasa gerek. Yeni sezonun dikkat çeken bölümünde Aaron Paul, Josh Hartnett ve Kate Mara 1960'ların alternatif bir versiyonunda yer alıyor. İnsan replikant programının oluşturulduğu bir dünyada David ve Cliff adında iki astronot 6 yıllık bir görev için uzay istasyonuna gönderilir ve çiftliklerinde eşleri ve aileleriyle kalan cyborg kopyaları bırakılır. Ancak teknoloji o kadar ileri düzeydedir ki uzaydaki gerçek adamlar dünyada kopya bedenlerine geri dönebilirler. Böylece normal yaşam haftanın birkaç günü devam edebilir. 80 dakikalık filmin üçte birine geldiğimizde tarikat David'in evine gelir ve insanlığın doğal düzeninin bozulduğuna inandıkları için David'in eşini ve çocuklarını öldürür. O zorla izlemek zorunda kalır. Ardından bununla da yetinmeyerek replikantı yakarlar. Uzay istasyonundaki gerçek David tamamen yıkılmış ve bitik bir durumdadır. Cliff ve eşi Lana David için üzülür ve Lana bir fikir önerir. Neden David Cliff'in bedenine geçmesin? Böylece olanları biraz sindirmek için dünyaya geri dönebilir. Sadece olanları sindirmek için hani anlarsınız ya. David bu fikri harika bulur ve kabul eder. David Cliff olarak Lana'ya sarılarak ihtiyaç duyduğu insanca bir kucaklama alırken duygusal bir deneyim yaşar. Yolculuk daha düzenli bir etkinlik haline gelir ve David çiftinin evinin resmini yaparak teşekkür eder. Ancak David belli bir süre sonra sınırları aşmaya başlar ve Lana ve Cliff'in genç oğlunun ensesine vurur. Ardından Beyond the Sea şarkısının verdiği gazla beraber Lana'ya yakınlaşır. Ancak bu sözde sevgi karşılıklı değildir. Çünkü Lana, David'in eşinin bedeninde ona ilgi göstermesinin kendisi için çok karışık olduğunu söyler. Lana, Cliff'le konuşur ve David'in ziyaretlerinin sona ermesi gerektiğini söyler. Daha sonra Cliff, David'in uzay yatağındaki Lana'ya adanmış çizimleri bulur. Ve bu çizimler gerçekten abo denecek seviyede çizimlerdir. Bizim mal Cliff ise David'le karısı arasında bir ilişki olup olmadığı konusunda onunla yüzleşir ve ikili bir kavgaya tutuşur. Cliff dünyaya geri döndüğünde aynı şekilde Lana'yla da yüzleşir ve Lana hiçbir şey olmadığını söylese de kendisini yalnız ve eşinden uzaklaşmış hissettiğini ifade eder ve şunu da eklemeyi unutmaz. Bir an için kocam geri dönmüş gibi hissettim ve benim gerçek olduğumu gördü.
Çift arasında David'in artık geri dönmeyeceğine dair anlaşmıştır. Cliff uzaya geri döner. Ancak David'in geri dönme ısrarı üzerine kendini tutamaz ve uzay arkadaşına Lana'nın onu kendisini görünce kusmak istediğini belirtir. Daha sonra Cliff'in bilinci dünyadayken David'den acil bir mesaj alır ve onu uzay istasyonuna geri çağırır. Çünkü David hortumlarının kırıldığını iddia ederek Cliff'in tam teçhizat giymesini ve uzay gemisinin dışına çıkması gerektiğini söyler. Cliff bunun bir düzmece olduğunu hala anlayamaz. Ancak uzay istasyonuna tekrar girmeye çalıştığında David onu görmezden gelir. David son anda Cliff'i tekrar içeri alırken Space Odyssey vibe'ını acayip aldım bu sahnede bu arada. Sadece tuvalete gittiğini söyler. Ancak eşyalarını geri alırken künyeyi eksik bulur. Bu künye astronotların dünyaya dönmek için kullandığı künyedir ve David'in cebindeydi. Cliff sığınağına koştuğunda anında dünyaya geri döner ve maalesef replikant Cliff'in kanlar içinde olduğunu görür. Cliff'in eşi ve çocuğu David tarafından öldürülmüştür ve bunu Cliff'in replikasıyla yapmıştır. Yani artık Cliff'in de aynı David gibi dünyaya dönmek için bir sebebi kalmamıştır ve sadece ailesinden değil özgürlüğünden de olmuştur. Ulan ne senaryo be! Harbi yorucuydu abi. Öncelikle size bölümün içeriğiyle ilgili kafama takılan bir soruyu cevaplamak istiyorum. Dizi bunu açıklık getirmediği için bunu bizzat kendim dizinin sıkı bir koruyucusu olarak yapmak istiyorum. Konu bu replikaların neden uzayda olmadığıyla ilgili. Sonuçta replika teknolojisi bu evrende bu kadar gelişmişse neden replikaları değil de gerçek insanlar uzaya gidiyor? Bunu şu mantıkla cevaplamak isterim. Eğer replikada herhangi bir teknik sorun çıkarsa kimse bunu onaramaz. Çünkü uzay gemisinde kalifiye eleman yoktur. Replika zarar görürse işlevsiz hale gelir ve uzay görevi tehlikeye girebilir. Replikalar zarar görse bile uzay görevi önceliktir ve devam etmelidir. Bu sebepten dolayı uzay replikalar değil bizzat kendileri gönderilmiştir. Hikayeyi özetledikten ve soru işaretlerini giderdikten sonra gelelim bölümü incelemeye. Bu bölümü size göre belki dünyanın en dar perspektifinden inceleyeceğim. Ama içimden gelen ve bölümü ilk izlediğimde kendime sorduğum sorular bunlardı yani. Ne yalan söyleyeyim. Bu videoyu bitirdikten sonra sizi daha çok cevaplayamadığım sorularla bırakacağıma eminim. Ama hayırlısı. Neyse efendim. Öncelikle bu bölümü izlerken şunu fark ettim. Oğlum hayat güzel lan. Nasıl mutsuz olmak için binlerce sebep bulabilirsek aynısını da mutlu olmak için yapabiliriz aslında. Her şey öyle ya da böyle beynimizde bitiyor. Eğer ölümcül bir hastalığınız yoksa en kötü anınızda bile mutlu olmak için bir sebep bulabilirsiniz. Geçen maden suyu içtikten sonra öyle bir gerildim ki abi işte budur dedim ya. Hedeflerimiz hep büyük mutluluklarken para, ev, araba, rahat yaşam standartları gibi rutin şeylerin bize salgıladığı dopamini artık farkına varamıyoruz bile. Doğayla iç içe olmak, arkadaşlarla bir şey içmek, güneşin batışını izlemek, lan nefes almak lan. Bunlar bile ne kadar önemli olduğunu hatırlattı bana bölüm. Hatırlattı diyorum çünkü ben bunları zaten farkındayım. Ama bazen o kadar çok maruz kalıyorum ki böyle küçük mutluluklara. Bu gibi bölümler benim için güzel bir wake up call oluyor.
Yani evet, aldığınız her derin nefesi son nefesinizmiş gibi alın. Sevin, sevilin ama hem sevmenin hem de sevilmenin değerini bilin. Çünkü ne olursa olsun sosyal hayvanlarız ve bunlar insan için çok önemli şeyler. Her şeyi hissederek yaşayın. Çünkü zamanınız kısıtlı. Ki kısıtlı olmasaydı inanın bu hayat dediğimiz kavram çok daha değersiz olurdu. Zamanın kısıtlı olması bizim ertesi gün yataktan kalkıp tüm dünyanın güzelliklerini keşfetmemizi sağlayan yegane şeydir. Değerini bilelim. Biraz pozitif başladım sanki. Ki gören de bölüm güzel bitti ya da hayatın güzelliklerini toz pembe bir şekilde anlattı sancak. Ama durum kesinlikle öyle değil. Buradan itibaren daha çok bölümü izledikten sonra kendime sorduğum ve cevaplayamadığım sorulara yer verdim. Burası benim için biraz nasıl desem bilinmeyen ya da karanlık bölge çünkü. Bu kısımda insan psikolojisinin daha derinine inmeyi düşünüyorum. Ama şimdi haklı olarak sorabilirsiniz. Sen psikolojiden ne anlıyorsun lan diye ve Pavlov'un köpeği ve Freud dostumuz dışında hiçbir şey bilmediğimi belirtmek isterim. Psikolog da değilim. Ne anlatıyorsun lan o zaman diye dediğinizi duyar gibiyim. Ki zaten amacım aslında bilgisiz birinin, yani benim gibi birinin ilk gözlemde ne düşündüğünü belirtmek. Sonuçta tez yazmıyorum. Aklımdan ilk geçen düşünceleri belirtiyorum. Bilim tabii ki rasyonel, gözlem teknikleri geniş bir yelpazeye sahip. Bunun yanında bir diziden değil, bir popülasyondan yola çıkarak bir sonuca varıyor ve üstüne üstlük çoğu zaman peer reviewed oluyor. Yani evet, burada bilim değil, duygu ve benim görüşlerim konuşuyor. Bu seçimi neden yaptığımı videonun bir sonraki kısmında size daha derinlemesine anlatabilmeyi umuyorum. Neyse efendim, bu ikisi. Evet, Cliff ve diğer şerefsiz dostlar. Bunlara ne kadar dost demek içimden gelmese de bir geçmişleri var. Cliff'in dostu bildiğiniz üzere bölümün sonunda Cliff'in elinden her şeyi ama literally her şeyi alıyor. Peki şimdi asıl sormak istediğim soruya geliyorum. Böyle insanlar neden var? Yok, gerçekten anlayamıyorum çünkü. Mutluluk paylaştıkça çoğalan bir şey değil miydi? İnsan dediğin sonuçta yakın dostu veya herhangi bir dostu mutlu olunca da mutlu olmaz mı? Şahsen olur ve olmalı da zaten. Yoksa neden birbirinize dost diyesiniz ki? Gerçekten anlayamıyorum ama böyle insanların var olduğunu da biliyorum. Şimdi yalan yok. Üniversitede tanıştığım ve benden daha başarılı kariyeri olan veya benden çok çok daha zeki olan dostlarım var. Ama bu beni üzen bir şey değil. Tam aksine onlar kadar başarılı olmak için daha da motive oluyorum. Ve kesinlikle onlara karşı hissettiğim helal olsun lan hissini örselemiyor. Burada tabii şöyle bir şey var. Ben daha her şeyimi kaybetmedim. Yani ne olursa olsun eğer çok daha fazla çalışırsam o kişiden başarılı olabilirim. Peki ya ne yaparsa yapıp sizden başarılı olamayacak insanlar? Sonuçta bu bölümde David ailesini kaybetti ve artık ne yaparsa yapsın Cliff gibi bir hayata sahip olamayacak. Evet, bir onun bunun çocuğuyla empati kurmaya çalışıyorum. Ne saçma değil mi? Ama böyle insanların varlığını bildiğim için onları anlamaya çalışıyorum. Kötü olan şey böyle olan insanların böyle olduklarını bizzat kabullenmemeleri. Bu da bizi onları araştırmaya imkansız hale getiriyor. Ben de zaten bunun için bilimsel bir bakış açısı yerine daha çok duygusal bir pencereden bakmayı tercih ettim.
Neyse, dediğim gibi teorik olarak her şeyini kaybetmiş ve bir daha asla sizin gibi olamayacak bir şahsı göz önünde bulundurun. Dost demek el vermiyor içimden. Bu şahıs neden sizden nefret eder? Kıskançlık duygusundan mı? Ne yaparsanız yapın sizi kendinden üstün görmesinden dolayı mı? Dediğim gibi böyle bir durumda bizzat bulunmadığım için bunun cevabını veremiyorum ve umarım hiçbir zamanda bulunmam. Ama yine de insan böyle gerçekleri yüzünüze vuran bir Black Mirror bölümünden sonra bu soruları kendine sormadan edemiyor. Şimdi daha beter bir insan tipine geçelim. Sanki bir önceki insan tipi yetmezmiş gibi. Sizi geçme potansiyeli olmasına rağmen size bu duyguları besleyen insan tipi. İşte bunlar beni korkutuyor acı. Ve dediğim gibi böyle insanlar var. Sizi bir ölçüt veya standart olarak görüp sizden daha iyi olmak isteyen insanlar. Aslında bu insanların sizden daha iyi olmak istemesinde bir sorun yok. Sonuçta rekabet her zaman olumludur ve insanların kendi kapasitelerini aşmasını bile sağlayabilir. Deneyip başaramazsa bile bir yol kat etmiştir ve bu gelişme bile bence kayda değer hoş bir şeydir. Ama insanlar işte niyeyse sizi herhangi bir sebepten dolayı geçemeyeceğini kabullenmiştir. Bu arada benim de arkadaş çevremde böyle benden çok daha zeki ve asla kariyer olarak aynı seviyeye ulaşamayacağım insanlar var. Bu kabullenmişlik hissi bende de mevcut yani. Buraya kadar okey zaten. Ama ve büyük bir ama, ben bu insanlara hiçbir zaman aynı seviyede olamayacağımdan dolayı bu insanları kendi seviyeme çekmeye çalışmam. Kendi adıma konuşayım, bu kabullenmişlik duygusu asla bir kin, kıskançlık veya nefrete dönüşmez. Ki dönüşmemeli zaten bu insan dostunuz değilse bile. Rekabet sizin birisini aşağıya çekmenizle olmaz. Sizin onun sahip olmadığınız özelliklerine karşı nasıl bir karşı teknik geliştirebildiğinizle olur. Rekabet dediğin çirkeflik ve kıskançlıktan uzak, o yaparsa ben daha iyisini yaparım mantığında ilerlemeli. Ancak böyle zaten yıllar boyu geliştirdiğiniz kendiniz daha da ileri gidebilirsiniz. Önünüzde olan birini aşağıya çekerek ilerleme kaydedemezsiniz. Sadece sizden ileri olan bir kişiyi aşağıya çekersiniz. Yerinizde saymanıza rağmen belki birinci olursunuz. Ama o zaman hiç yeni bir şey getiremezsiniz veya üretemezsiniz. Onun getirdiği katma değeri de kendi karaktersizliğinizin uğruna hiç edersiniz. Peki değer mi? Evet, bu soruyu en objektif şekilde soruyorum. Değer mi? Bir dostluğu veya bir tanıdığınızla kurulan o güven ilişkisini hiç ilerleme kaydetmeden sanki ilerleme kaydetmişsiniz gibi ve kendi egonuzu tatmin etmek için yok etmeye değer mi? Buna net bilimsel bir cevabım yok ki büyük ihtimalle hiçbir zaman olmayacak. Ama az önce de belirttiğim gibi ben bu olaya duygusal pencereden bakıyorum. Ve duygusal pencereden bakmam da tabii ki benim için olayı bayağı bir kolaylaştırıyor. Yok popülasyon, yok şu bu, bunlarla hiç uğraşmadan metnimi yazıyorum ve size aktarıyorum. Onun için size kendi cevabımı ve bu cevabın neden aklıma yattığını anlatmak istiyorum.
Kısacası ucundaki ödül ne kadar büyük olursa olsun değmez arkadaşlar. İnsanların sosyal hayvanlar olduğundan bahsettim size. İnsanlar sosyal etkileşimlerden memnuniyet, destek, bağlılık ve anlam elde ederler. Sosyal ilişkiler insanların duygusal, zihinsel ve fiziksel sağlıklarını etkiler ve insanın toplum içinde yer almasını sağlar. Yani evet, sosyal etkileşimler bir insan için her şeyin üstündedir. Kim ne derse desin. En içine kapanık insan bile buna ihtiyaç duyar. Sadece daha seçicidir. Bu sosyal etkileşimler nereden gelir peki? Tanıdıklarımızdan veya dostlarımızdan. Beyond the Sea bölümünde de David sandığımızın aksine bu sosyal etkileşimi tamamen kaybetmemiştir. Yani evet, David'le ilgili teknik olarak her şeyini kaybetti demek doğru olmaz. Ailesi öldürülmüştür ama akıllı dursa belki hala dünyaya Cliff'in replikası sayesinde dönmeye devam edebilirdi. 4 yıl sonra bitecek olan uzay görevinde Cliff'le dost kalabilirdi. Ama o her şeyini kaybettiğini sanmış biri olarak bunların hepsini bir kenara itiyor ve asla Cliff gibi bir hayata sahip olamayacağını varsayıyor. Ve tüm ailesini katlediyor. Utanmıyor, yatak odalarına kadar karışıyor. Cliff ve Cliff'in aile bireyleriyle güven ilişkisini sadece kendi egosunu tatmin edemediği için paramparça ediyor. Halbuki David dallamasına bu fırsatı veren yine bizzat o güven ilişkisini ilmik ilmik işleyen Cliff'in ta kendisiydi. Evet, bunu belki kendi çıkarları için yaptı. Çünkü geminin iki kişilik mürettebat için yapıldığını biliyoruz. Ama burada önemli olan niyet değil, sonuç. O güven ilişkisi bir kere kurulmuştu. Belki gerçekten dost bile olabilirlerdi. Ama hayır, böyle insanlar zaten dostlarının ne hissedebileceğini tartmazlar. Empati duygularından yoksunlardır ve kendi ihtiyaçlarını karşılamak için karşılarında olanı dost, aile yakını, tanıdık demeden ateşe atmaya hazırdır. Biraz fazla mı nefret kustum sanki? Üzgünüm. Dediğim gibi böyle insanların var olduğunu bizzat bildiğim için kendimi frenleyemiyorum. Böyle insanlardan dolayı zaten toplum yerinde sayıyor. Başarılı olanı bizzat aşağı indirmek gibi tuhaf bir kompleks var bu tür insanlarda. Tabii bu başarıya ulaşabilecek kapasiteli insanlar bunu bilmiyor mu sanıyorsunuz? Tabii ki biliyorlar ve başarmamak için binlerce sebep saymaları yetmezmiş gibi bir de bu ekleniyor. Sadece birkaçı kendilerini sağlama alıp dokunulmazlık duvarına sahip olabiliyor ve ancak bu şekilde başarılı olabiliyor. Yani evet, günümüzde sadece başarılı olmak yetmiyor ne yazık ki. Bu arada diğerlerini aşağı çekip başarılı olan dallamalardan bahsetmiyorum. Sadık bir şekilde yazılmamış kuralların dışına çıkmayan onurlu ve zeki insanlardan bahsediyorum. Bu son paragrafta bahsettiğim onurlu diyebileceğimiz insanlardan da çokça var. Evet. Hatta böyleleri diğerlerinden bile daha fazla. Ama burada size her şeyi özetleyen bir deyimi söylemek isterim. Bir binayı bir kişi 10 ayda inşa eder ama bir kişi onu saniyeler içerisinde yıkabilir. Onun için şunu üzülerek belirtmek lazım ki egosunu dizginleyebilen ve art niyeti olmayan insanların çoğalması pek bir şey ifade etmez. Sadece güven ilişkisini bir hiç uğruna yıkan insanların daha az belirmesine veya etrafınızda bulunmasına neden olur. Bu nedenle sorunun kaynağına inip bu tip insanların neden böyle düşündüklerini ve bu düşüncelerini nasıl dizginleyebileceklerine veya tamamen ortadan kaldırabileceklerine odaklanmamız lazım.
Ve umuyorum ki bir bilim dalı bir gün bu soruna bir çözüm önerisinde bulunabilir.